Aren TV'den hepinize merhabalar. 31 Mart yerel seçimlerinde CHP'nin birinci parti konumuna yükselmesi ve AKP'nin ikinciliğe gerilemesi sonrasında gözler olası bir genel seçimde çıkabilecek sonuçlara çevrildi. CHP Yöneylem Araştırmanın son anketinde birinci parti çıktı. 26-29 Nisan arasında yapılan araştırmada 2220 kişiye bu pazar milletvekilliği seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltildi. Ankette CHP birinci, AKP ikinci, DEM Parti üçüncü parti olarak ölçüldü. Sonuçlar şu şekilde: CHP %34.1, AKP 30.9, DEM Parti 9.4, MHP 8.3, İyiparti 3.9, Yeniden Refah Partisi %6, Zafer Partisi 3.5, Türkiye İşçi Partisi 1.2, diğer 2.7. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.